Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada kaplan görmek, kişinin çevresindeki güçlü, üstün veya baskın karakterleri simgeliyor. Bu tür insanlar bazen kişiye zor anlar yaşatabilir, kin ve nefretlerini açıkça belli eder. Ayrıca, kaplanın gücü ve etkileyiciliği, rüyada görülen kişinin zorlu bir durumla karşı karşıya kalabileceğine de işaret eder. Kaplan eti yemek ise zenginlik ve bolluk anlamına gelir. Rüya sahibinin maddi durumunun düzelmesi, mülk edinmesi veya elindeki kaynakların artması olarak yorumlanabilir. Kaplanın tüyünü görmek ise rakiplerden elde edilecek kazançları simgeler. Rüyada kaplanla ilgili görülen başka bir detay, kişinin mücadelesinin sonunda elde edeceği başarı ve ödüllerle de ilişkilendirilebilir. Kaplanın güçlü ve korkutucu yapısı, bazen kişinin kendi içindeki korkuları ve kaygıları yansıtır. Ancak bu rüya, bu korkularla yüzleşmeyi ve baş etmeyi simgeliyor olabilir. Kişi, karşılaştığı zorlukları aşarak ruhsal ve manevi olarak bir olgunlaşma sürecine girebilir. Genel olarak, rüyada kaplan görmek, güçlü bir dönüşüm sürecinin ve kişisel gelişimin habercisi olabilir. Bu süreçte kişi, dış dünyadaki zorluklarla savaşırken, aynı zamanda içsel huzura da ulaşmayı başarabilir. Rüyada kaplan öldürdüğünü görmek, kişinin büyük bir zafer kazanacağına ve bu zaferin çevresindeki kıskanç ve haset eden kişileri etkisiz hale getireceğine delalet eder. Rüya sahibinin başarısı, etrafındaki bazı kişilerin kıskanmasına yol açacak ve onları zor duruma sokacaktır. Bu rüya, kişinin doğru yolda ilerleyerek hem manevi hem de maddi anlamda büyük bir başarı elde edeceğini simgeler. Kaplan, güçlü ve korkutucu bir hayvandır. Dolayısıyla onu öldürmek, kişinin büyük bir zorluktan ya da engelden başarıyla geçtiğini gösterir. Bu başarı, etrafındaki kötü niyetli kişilerin planlarını bozar ve onları etkisiz kılar. Rüya sahibinin, başkalarına karşı gücünü ve kararlılığını göstererek, negatif etkilerden korunacağını işaret eder. Rüyada kaplan avlamak, kişinin hileli yollarla veya başkalarının zararına olacak şekilde kazanç elde etmeye çalışacağına delalet eder. Rüya sahibinin, kendi çıkarları uğruna etik olmayan yollara başvurabileceğini veya hileli bir işin içine girebileceğini gösterir. Kaplan, güçlü ve tehlikeli bir yaratık olduğundan, bu rüya aynı zamanda, başkalarının gücünü veya kaynaklarını kullanarak kazanç sağlamaya yönelik bir uyarı olabilir. Rüya sahibinin, bu tür yollardan kaçınması ve daha doğru, dürüst yollara yönelmesi gerektiği şeklinde de yorumlanabilir. Rüyada kaplan sevmek, kişisel ilişkilerde ya da iş hayatında büyük adımlar atma, zorlu durumların üstesinden gelme anlamına gelir.
Yetişkin kaplanı sevmeniz, zor bir kişiyi anlamaya çalıştığınızı ve onunla olan ilişkinizde önemli bir gelişim kaydedeceğinizi gösterir. Sert mizaçlı, güçlü ve zor ikna edilen biriyle iletişim kurma çabanızın başarılı olacağını işaret eder. Yavru kaplanı sevmeniz, genç ya da tecrübesiz bir kişiye rehberlik etme ve ona gelecekte büyük başarılara ulaşması için yol gösterme anlamına gelir. Bu, bir liderlik veya mentorluk rolünü üstlenebileceğinizi gösterir. Sibirya kaplanı sevmek ise, ticaret veya iş dünyasında sabırlı, güçlü ve stratejik bir işbirliği yapma arzusunu simgeler. Bu tür bir ortaklık, sizi daha soğukkanlı ve kararlı bir şekilde başarıya götürebilir, rakiplerinizi alt etme konusunda size büyük avantaj sağlayabilir. Rüyada kaplan beslemek, kişinin hayatındaki zorlukları aşmak ve başarmak için büyük bir azimle çalışacağını, insanlara karşı sorumluluklarını yerine getirerek değerli işler yapacağını gösterir. Yeni doğmuş bebek kaplan beslemek, zorlu bir amaca ulaşmak için kararlılıkla adımlar atmayı ve çevreden gelen olumsuz yorumları dinlememeyi simgeler. Bu, kişinin hedeflerine ulaşmak için güçlü bir irade ve kararlılıkla ilerleyeceğini ifade eder. Hasta kaplan beslemek, görmezden gelinen bir duruma el atmak ve insani sorumluluk bilinciyle hareket etmek anlamına gelir. Bu rüya, kişinin başkalarına örnek olacak bir davranış sergileyerek, toplumda pozitif bir etki yaratacağını işaret eder. Vurulmuş yaralı kaplan beslemek, büyük bir sevap kazanmak, çok sayıda dua almak ve minnet duyulan bir insan olmak anlamına gelir. Bu, kişinin başkalarına yardım etmek, onları iyileştirmek ve onlara değerli katkılar sağlamakla manevi bir ödül kazanacağına delalet eder. Rüyada kafeste kaplan görmek, genellikle kişinin çevresindeki olumsuz, kırıcı ve zorlayıcı kişilerle ilgili bir durumu işaret eder. Rüyanın anlamı, kişisel sınırları koymak ve zorluklarla başa çıkmak için gösterilen çabalarla ilişkilidir. Kafeste kaplan görmek, söz ve davranışlarıyla insanları kıran bir kişiye karşı iletişimi kesmek, onu eğitmeye çalışmak amacıyla bir süreliğine ondan uzaklaşmak anlamına gelir. Bu, kişinin karşısındaki kişinin hatalarını anlamasını ve kendini düzeltmesini sağlamak için bir adım atmasıdır. Kafeste bir dişi ve bir erkek kaplan görmek, özel hayatta yaşanacak tatsız olayların, mesleki yaşamda da olumsuz etkiler yaratacağını işaret eder. Bu durum, kişisel ve profesyonel yaşamda sorunlar yaşayacağı bir dönemin habercisidir. Kafeste ölü kaplan görmek, büyük bir tehlikenin geride kaldığını ve artık daha rahat, huzurlu bir yaşam sürebileceğine delalet eder. Bu, kişinin geçmişteki tehditlerden ve zorluklardan kurtulup özgürleştiğini simgeler. Rüyada beyaz kaplan görmek, çok olumlu bir anlam taşır. Beyaz kaplan, genellikle güç, yardımseverlik ve başarı ile ilişkilendirilir.
Beyaz kaplan görmek, iyi kalpli, güçlü ve yardımsever bir kişiyle kurulan ortaklık sayesinde çok hayırlı işler yapılacağına, kötü günlerin geride kalıp daha güzel bir döneme girileceğine delalet eder. Bu, kişinin maddi ve manevi açıdan rahatlayacağı, sıkıntıların son bulacağı ve kazancın artacağı bir dönemi simgeler. Aynı zamanda iş ya da eğitim alanında yeni fırsatlar ve yolculuklar anlamına gelir. Beyaz kaplan avlamak ise kötü durumlarla karşılaşmaya, ihanet, dedikodu ve gıybetle muhatap olmaya işaret eder. Kişi, beklenmedik olumsuz durumlarla yüzleşebilir ve özellikle sevdiği bir kişiden uzaklaşabilir. Bu rüya, hayal edilen şeylerin gerçekleşmemesi ve çevredeki hayırsız kişilerle ilişkiler kurma ihtimaline dikkat çeker. Rüyada kaplan ve aslan görmek, büyük başarılar ve dikkat çekici gelişmeler ile ilgili bir anlam taşır. Bu rüya, rahatlatıcı bir çalışmanın sonucunda büyük başarıların kapılarının açılacağına, kişinin kariyerinde veya özel hayatında parlak fırsatlar elde edeceğine işaret eder. Rüyada kaplan ve aslanın varlığı, güç, cesaret ve liderlik gibi özelliklerin sembolüdür ve bu da kişinin içindeki potansiyeli keşfedeceğini ve bunu başarıya dönüştüreceğini gösterir. Diğer taraftan, kaplan ve aslan kaçırmak ise, genellikle sağlık sorunlarına ve bu sorunların uzun bir süre devam etmesine yorulur. Bu tür bir rüya, sağlık problemleri nedeniyle kişinin zorlu bir süreçten geçeceğini ve bu süreçte sıkıntılar yaşayacağını işaret eder. Bu rüya, dikkatli olunması ve sağlığa özen gösterilmesi gerektiğine dair bir uyarı olabilir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.